İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Bu sineği sen mi öldürdün Yiğit? Yazık değil mi sineğe? Annesi babası yok mu onun? Ne olacak şimdi? Yetim mi kaldı bu? Yazık değil mi bu?
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm şimdi. Bütün büyü bozuluyor abi.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Ekibin e, en şirin kadın oyuncusu olarak ben almak istiyorum ödülü. Daha doğru olur.
Çok özür dilerim, araya giriyorum. Yani e, bir seksen boy ve kırk iki numara ayakla kocanla aynı ayakkabıyı giyiyorsun.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. He, he.
Babanlara sorduk ne yapıyormuşsun diye, küçükken küfür ediyormuşsun. Ee, devamlı küfür ediyormuşsun. Şimdi devam mı yine?
Arada yine
Arada yine evet. Geldi mi şey yapıyorum, evet, yükleniyorum. Çok isterdik burada bir performans.
İlk aşkın hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Ee, mahalleden mi, okuldan mı?
Mahalleden on dört on beş yaşında falan.
Çılgınca, delice bir sevgi değil mi?
Tabii ki.
Romantik, Duygusal insan.
duygusal insanlar.
Ağlamalar, sızlamalar.
Oo, tabii tabii.
Mektuplar, gitmeler, gelmeler.
Yani cep telefonu vardı o zaman, o yüzden.
Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Ekibin en önde gideni olarak bunu ben alıyorum, bu ödülü.
Aşkım, birbirimize yalan söylemiyorduk değil mi? Neredeydin sen dün gece?
Yalan söylemedim, çalışıyordum.
Ama pavyonda çalışıyordun.
Yani evet.
Açık saçık kıyafetlerle.
Ama aşkım, yani namusumla çalışıyorum ben.
Namusunla çalışıyordun. Ha.
Evet.
Ben de zannettim hani aç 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 diye bağırıyorlar ya, üstünü aç falan diyorlar zannettim. Halbuki sen orada gözleme açıyorsun.
Ya, sakin.
Pavyonda ne namusu ya?
Karşıma çıkma, ağzına sıçrarım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk anne. Yemek yiyelim, gel yemek yiyelim.
Yemek mi yiyelim? Aç mısın?
Aç.
Anne!
Bağırma.
Şuna yemek getirsene.
Bağırma, bağırma hayvan gibi. Gel yanıma beraber yiyelim. Ben utanıyorum tek başıma.
Oğlum rahat ol ya. Anne! Murat acıkmış!
Bağırma, bağırma ya, bağırma ya. Gel yiyormuş gibi yap en azından yanımda. Beraber yiyelim diyorum, gel.
Oğlum niye bu kadar kastın ya?
Anne! Murat acıkmış!
Bağır! Hayvan gibi bağır! Öküz gibi bağır! Hayvan! Utanıyorum diyorum sana ya.
Rahatım şu an, tamam rahat. Getir lan yemeği.
Oğlum, niye bağırıyorsun lan anneme?
Getir.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Selma çık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Böyle bir koymuş duvara sıva yapmış.
Gel beri yar gel beri, Düne kodumun berberi. Çabuk tıraş et beni, yoksa yerim seni.
Hoş geldiniz. Bir tek antibiyotiğiniz kalmış sizin. Onu da kolunuzdaki damardan enjekte edip taburcu edeceğiz sizi. Tek seferde yaparsak tabii ki.
Tamam. Tutturursunuz.
Genelde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Lütfen yan tarafa dönün.
Tamam bakmıyorum.
Ah!
Acıdı.
İlk defa sizde yaşıyorum. Gerçekten kusura bakmayın.
Milyonda bir.
Milyonda bir resmen. Deniyorum tekrardan.
Tamam bakmıyorum.
Ah! Kasa mı geldi Murat Bey? Kasa, kasa geldi Murat Bey.
Haberim yok nereye geldiğinden.
Ee, kolunuzdaki damarı göremiyorum. Tıpta da utanma yoktur. Poponuzdaki damardan enjekte edeceğiz. Lütfen.
Tamam bir şekilde tesir etsin de gözünü seveyim dikkat et ya.
Hiç sıkıntı yok. Ee, isterseniz bakmayın siz burada, ben...
Tamam. Burada bence siz bakmayın.
Çok mu vurdum acaba?
Ne yapıyorsun böyle, ne yaptın?
E, damarı bulmaya çalışıyorum.
Deveyi mi? Ben senin beynini böyle buluyor muyum?
Bak, bak yeminimiz var diyorum. Bak beni çıkar mısın?
Lan siktir git tövbe et o zaman, böyle yemin mi olur? Ben ben askerlik şubesine gitmedim. Ben aradım. Dedim benim askerliği tecil edin, getirtmeyin ben oraya. Hadi canım. Dedim sağ olsunlar kendileri gelip aldılar. Kaç ay? otuz iki ay yaptım.
Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yattığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım?
Sakın yapma.
Ya seni seviyorum.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Allah Allah Allah.
Sensiz yaşayamam.
Siktir lan. Karma karışık bir duygular içerisindesiniz efendim. Ben şimdi bir konuşayım Erdemciğim. Bir...
Erdemcim Erdemcim hayırdır lan sana?
Bak kardeşim.
Ben senin nereden kardeşin olurum lan?
Usta bir konuşayım ama bir izin ver de.
Lan usta usta deme oğlum bana.
Amına koyayım ben sana nasıl hitap et? Ne di Görümcem mi diyeyim sana ben? Ne diyeyim ben, hitap etmem lazım. Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornozu?
Yangın dolabını açarsan ne olur? Ne olur? Yang sana çok kızar. <laughs> Siktir. Allah'a emanet.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar hocam. İnşallah olur istediğin.
Taraftarlara teşekkür ediyorum.
Hocam Küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Anlamadım.
Ya, kü- o, Küçük Yılmaz Vural hocamın adı, oğlunun adı ya.
Ben de Küçük Yılmaz Vural deyince aklıma başka şeyler geldi.
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım yok.
Beyefendi dışarıda beklersek hastam var şu anda. Hemen alacağım sizi. Yok hemen al. Beyefendi biraz empati kurun be. Hangi birinize yetişeyim? Ercan Bey sizin bir şeyiniz yok. Bak senin belanı sikerim. İkidir boşa tutturuyorsun bunu bana. Alev Hanım sizin biraz durulmanız lazım. Siz atalarımız da söylemiş. Her kuşun demiş eti yenmez. Değil mi? Kenan Bey gözle görülür bir şey yok. Yok lan ha. Hani lan nerede? Hani bu ne lan? Kenan Bey şimdi sakin olalım. İç organ olabilir. Süresine kadar yedi saniye. Git çık buradan. Hepiniz üstüme geliyorsunuz. Gel. Sen de erkenciydin değil mi? Çözüm bulamıyoruz. Sana bunu kullan dedim. Takarken patlamışsın. Biz daha ne yapalım ama? O esnadayken dikkatimizi başka yere vermeliyiz. Dizi açın mesela. Star T V'yi açmayın. Orada erkenci kuş var. Bütün hastalarım müzdarip ondan. Dayıcım sen bununla artık deprem yaratamazsın. Geçti geçti. Ölçebilirsin belki. Bunu bırak. Sallanırsa bir daha erzak merzak arayın. Kaçın. Zelzele var dışarıda.
yirmi dokuz Ekim'i coşkuyla kutlarız. yirmi çünkü bugün gel çünkü sizin belanızı versin.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz istesek siz yapmazsınız.
Kız bana bak.
Efendim.
Çiğdem sana diyorum.
Ay ya teyze. Annem tatlı.
Lan, abla de.
Peki abla. Ay.
Ben hayır diyorum.
Aa, hayır dedi. Sana dedi.
Aynı zamanda sana demiş oluyor.
Acaba maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum. Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım yemek yiyelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor.
Boş adamın tekisin.
Ne diyorsun lan sen?
Zoruna gidenin borusuna gider.
Kızım sen beni nasıl buldun Naime ya?
Ya sen beni engellemişsin ya.
Evet.
Ben de ananın Facebook'una girdim. Ha? Ondan sonra ananın Facebook'una baktım, sen oradasın. Fake hesap açtım, hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermişim. Böyle mal gibi de durmuşsun. <laughs> Öz dedim seyahat yazıyor. Ben de dedim ki bunu burada bulurum dedim. Geldim. Her yerden stoklarım nokta net.
Hülya Hanım.
Ne?
<laughs> Hülya Hanım beni oraya getirmeyin tamam. Bak ben orada gelirsem sizi ben sizi ben çok fena öperim.
Bu ayranı da ben alayım bari.
O benim.
Ama ben hiç ayran gelmedi bana. Benim olabilir mi?
Pardon, bakar mısınız? Anneyi de ayran lazımmış.
Bir ayran daha mı efendim?
Evet, ben bir ayran daha alayım.